Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşlerim, mümin kardeşlerim, şeriatı olmayan İslam, motoru olmayan şık bir araba gibidir. Önce şeriatı kaldırıldı İslam'ın. Şeriatı kaldırıldı İslam'ın. Şeriatı yok. Şeriat yok demek faize karışamıyor demek. Ahlaksızlığa karışamıyor demek. Cinayetlere mani olamıyor demek. Parayı yönlendiremiyor. Aileyi yönlendiremiyor. Çünkü şeriat demek nikah demek. Talak, boşama demek. Şeriat demek nasıl kazandın, nasıl harcıyorsun hesabını ver demek. Şeriat demek ahlak demek. Şeriat demek caminin önünde meyhane açamazsın demek. Motoru alınmış bir arabada oturmuş yolcular 100 senedir, 100 senedir arabada bekliyorlar araba gidecek diye. Gitmez. 100 sene daha da gitmeyecek bu araba. Motoru yok arabanın. Nereye gidecek bu araba? Sümme cealnâke alâ şeri'atin minel emri fettebi'hâ ve lâ tettebi' ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni şeriat adamı olarak gönderdik. وَلَا تَتَّبِعْ اَهْوَاءَ الَّذ۪ينَ لَا يَعْلَمُونَ. Bu cahillerin sistemlerine uyma. Yerden göğe kadar şeriatçıyız. Çünkü Peygamberimiz şeriat peygamberidir. Kur'an-ı Kerim'in yüzlerce ayeti şeriatın özüdür. Bahane hazır. Kafiri uyandırmamak lazım. Uykusuz kalsın kıyamete kadar bütün kafirler. Ne demek kafirleri uyandırmamak lazımmış? Zamanı değilmiş. Hangi zaman Allah'ın değil ki şeriatı o zaman da ayıp olacak? 100 senedir, tam 100 sene oldu. Bu 100 senede istemedik şeriatı. Motorsuz arabada yolculuk yaptık da ne elde ettik? Memnun mu oldu kafirler? İşgal etmeyelim topraklarınızı mı dediler bir kere olsun?
100 senedir bu arabada elimiz kolumuz bağlı gidecek diye bekliyoruz. Billahi 500 sene daha gitmez bu araba. Motor yok kardeşim, nereye götüreceksin arabayı ya? Ne hale getirilmişiz kardeşlerim. Ne hale getirilmişiz. Şeriatı olmayan peygamberin doğum gününü kutla dur. Oh, çok iyi Müslüman. Çok iyi Müslüman. Neresi çok iyi Müslüman? Etliye, sütlüye, tuzluya, biberliye, şekerliye, unluya, değirmenliye karışmadı. Bu gaflet bitecek Allah'ın izniyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çekicilere razı değildi. O pazarlık teklif edildi ona. Şöyle olsun böyle olsun kavga etmeyelim dendi. Yani sen motor sipariş verme. Biz çekeriz senin arabanı, istediğin yere götürürüz. Ceylan koltuğunda da otur sen. Müşriklerin teklifinde ne vardı? Bozma keyfimizi, bozmayalım keyfini vardı. Şeriat uğruna hicret edildi. Hep Hamza mı şehit olacaktı bu şeriat uğruna? Alsın bizi şehit olarak Rabbimiz, şeriatımız baki kalsın yeter ki. Bu kadar ürkeklik olur mu ya? Senin şeriatın neyse %100 ona iman ettik ya Rabbi. Ve bizim şeriatımız Kur'an'dır. Biz ümmeti Muhammediz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Medeniyet kurmuş peygamberim var benim. Biz kızı üniversiteye gönderdik, ferace ile geri geldi. Ne hallere düştük? Kime karıştı acaba ya? Kime karıştı? Diyen hacı anneler, umreye gittiği için teselli bulan anneler, babalar, Müslümanlar, Müslümanların başında bir vakıfta bir yerde eğitim verdiğini düşünüp aşırıya kaçma, aşırıya kaçma. Zamanı değil şimdi. Allah'ın şeriatının zamanı değil şimdi. Yuh olsun bu anlayışa. Yüzlerce kere yuh olsun. Yahudiler 1000 kere oynadıkları Tevratlarına rağmen İsrail'i şeriat devleti olarak kurdular be. Kendin nereye gideceksen git, nesli bırak, İslam'ı bırak bari. Motorunu takıp devam etmek isteyen mübarek bir nesil geldi elhamdülillah. Ve kendilerine göre icat ettikleri nafile yoğunluğuyla bu açığı kapatacağını zanneden nesil gitti. Rabbime hamd ediyorum. Hatta erkeklerine bile gerek kalmadan mübarek bir kız nesil geldi. Allah'ın izniyle bu motoru elleriyle takacaklar ve Rabbim şeriatıyla hazır İslam'ın müminleriyiz diye haykıracaklar bu topraklarda Allah'ın izniyle.
Herkes yerini seçsin kardeşlerim. Herkes yerini seçsin. Zamanı değilse şeriatın şimdi yine yer seçsin şüphesiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.